Ben bu yaşımla, ben bu yaşımla mecbur muyum bu sosyal projede bulunmaya? Biliyor musunuz ne kadar zordur? Biliyor musunuz halka anlatmak ne kadar zordur? Biliyor musunuz çocuğu boğulmuş, komşusu boğulmuş, arkadaşı boğulmuş, sahiplenmiyor. Biliyor musun bu insanları senin çocuğun da boğuldu dedirtmek? Onun için benim için çok zor bir sosyal projedir. Lütfen bana yardımcı olun. Geleceğimize, gençlerimize, daha gençlik boğulmasın, gençlerimize sahip çıkalım. Bu gençlerin içinde ne cevherler ne mücevherler yatıyor. Ne zeki çocuklar yatıyor. Bu çocuklar neden ölüyor? Çünkü Adana'nın kırk sekiz elli derece sıcağında ister istemez bunlar serinlemek için bu kanallara giriyor. Buna dur diyelim. Bu sosyal projeye, bu ölümlere dur deme projesine, ölümlere, boğulmalara dur deme projesini sizleri bekliyorum. Lütfen destek olun. Hep beraber destek olalım. Saygıyla, sevgiyle.